Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Eylül ve ben evdeyim. Günlerden pazartesi, Atanın kreşi kapalı. O yüzden izin almak zorunda kaldım. Atayla evdeyiz. Neden kapalı? Haftanın bazı aylar kreşlerin plan günleri oluyor. Öğretmenler plan yapıyorlar. Haftalık plan, aylık plan, senelik plan. Onun için kapalı bugün. İşten izin aldım. İzin alma hakkımız var. Atayla evdeyiz. Ata temizliğe yardım edeceğim sana dedi anne dedi. Şimdi size onu göstereyim. Temizlik perileri geldi. Anne sana yardım edeceğim diyor. Koltukları süpürmeye <laughs> başladı birdenbire. <laughs> Evi temizliyoruz beraber Atay'la. Babanın şapkasını da al oradan. Unutmuş orada baban. Abla okulda, baba işte. Anne bugün Atay'la birlikte. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar daha önce bu çiçeği sormuştum ne yapayım diye. Buradan böyle aşağı doğru sarkıtlar oluşmaya başladı. Farklı kökler verdi. Siz de bana demiştiniz ki as yukarıya bir yere. Benim saksı aparatım yoktu. O sırada aklıma böyle makromeden ipim vardı evde. Bir şey yapmak geldi. Saksı aparatı. Bu şekilde yaptım. Ata da bana yardım etti püsküllerini açmak için. Şimdi ona göstereceğim ilk defa, bakalım ne diyecek. Ata gelebilirsin. Gözünü kapattın mı? Kim nerede? Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
İkimiz yaptık seninle beraber. Çak. Sen de yardım ettin bana. Çak bir daha. Aferin be. Bitmiş halde bu şekilde. Bence güzel oldu. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı alalım. Ata parka gidelim anne dedi. <laughs> Çocuk her gün kreşte dışarı çıkmaya alıştığı için evde durmak istemiyor. İşte kötü hava yok, kötü kıyafet var biliyorsunuz. Öyle bir deyimleri var. Kıyafetlerimizi sağlam giyip dışarıya gideceğiz. Ata şimdi su geçirmeyen pantolonunu giydi. Montunu da giyecek. Ondan sonra parka oynamaya gideceğiz. Eldivenlerimizi de takalım. Hava 9 derece çünkü. Tamam mı? Bisiklet sürecek misin Ata? Tamam, hadi gidelim parka. Evet, dün yaptığım poğaçayı aldım. Kekimizi aldık, kahvemizi aldık. Atayla parka gidiyoruz. Yağmur başladı şansımıza. Allah'tan kıyafetlerimiz sağlam. Gördüğünüz gibi Norveç'te kötü hava yok, kötü kıyafet var diye boşuna demiyorlar. Her koşulda dışarı çıkabilmek için uygun kıyafetleri var. Muhakkak. Biz de aynı ayak uyduruyoruz bu duruma. Parka gelmemizle dönmemiz bir oldu. Atay'ı bir türlü ikna edemedim. Bir yarım saat falan, bir 10 dakika falan ağladı. Ablasını okuldan almaya gidecekmiş. <laughs> Oyun parkına gidelim derken buradaki oyun parkından bahsetmiyormuş. Ablasının okulundaki oyun parkından bahsediyormuş. Epeyce bir konuştuktan sonra Keklerimizi falan yedik. Birazcık kalmaya ikna edebildim. Yani 4 yaş sendromu bilenler, <laughs> anlayanlar anlar. Çocukta bir sarı inadı var. Evlerden ırak, yemin ediyorum. Böyle inme inlettiriyor insana. Şimdi keyfi yerine geldi. Bir şeyler yedi. Açken ve inatlaştığı anda iletişim kurmak imkansız gibi bir şey. Şu an ablasını almaya gidiyoruz. Ya ben kendimi bir Oğlak Burcu olarak inat bilirdim. Ta ki Atay'la tanışana <laughs> kadar. Şimdi de merhaba arkadaşlar dersin. Keyfin yerine geldi tabii. Sanki az önce ağlayan sen değildin. Neyse şunları eve bırakıp ablasını almaya gidiyoruz okuldan. Şu kırmızı olan yer Atanın kreşi, biliyorsunuz zaten arada bırakırken görüyorsunuz. Bugün kapalı ama öğretmenler içeride, yani personel içeride plan yapıyorlar. O yüzden giriş yapamıyoruz. Bütün gün orada olacaklar. Bizim de kreşte oluyor böyle günlerimiz. Şu an bizim mahalleye yakın olan mezarlıktan geçiyoruz. Burada kiliselerin bahçelerine yapılıyor mezarlıklar. Şehir mezarlıkları. Bu şekilde hepsi düzenli ve tertipli gördüğünüz gibi ve mezar sahipleri düzenli bir şekilde çiçek ekiyorlar, temizliyorlar gelip. Bazen de gönüllü yaprakları falan temizlemeye gelenler oluyor mezarlıkların içerisinde. Bayağı bir düzenli, tertipli her yer gördüğünüz gibi. Çok eski mezarlar da var burada. 200 yılın üstünde bazıları. Neyse, ne diyorum, konumuza dönelim. Yılda 4 defa kreşler kapalı oluyor. Çünkü plan günlerimiz oluyor. Hem kreşin içerisini temizliyoruz. Hem yapılması gereken planlarımız varsa eğitim planlarımızı onları yapıyoruz. Bir sonraki yeni dönem için yapacaklarımızı ya da o ay içerisinde yapacaklarımızı falan konuşuyoruz. Böyle o yüzden gün boyu kapalı oluyor. Ve o gün çalışan anne babaların izin alma hakkı var. Tabii bu ücretli izin şeklinde şu şekilde oluyor. Ya izin gününüzü şöyle kullanabiliyorsunuz. O gün kullandığınız izni ya yıllık izninizden kullanabilirsiniz ya da biriktirdiğiniz saatiniz varsa o gün izin olarak alabilirsiniz. Bizim mesela sürekli plan günümüz, toplantılarımız falan, akşam çalışmalarımız olduğu için saatler haliyle birikiyor. Benim de öyle bir saatim vardı birikmiş. Bugün onu kullandım. Yıllık iznimden kullanmadım ama bunun haricinde bazı durumlarda sene içerisinde ücretli izin alabiliyorsunuz. Hangi durumlar? Mesela Egenmelding var. Kendinizin hastalık durumlarınızda peş peşe 3 gün rapor almadan izin alabiliyorsunuz. <laughs> Herkese adın ne diye soruyor. Çocuklar geçiyor yanımızda. Allah'ım. Hatta Çocuklar da gülüyor ne diyor bu diye. He, ne diyordum? Egenmelding hakkınız var mesela. Kendiniz hasta olduğunuz durumlarda mazeret bildirmeksizin.
Anne, araba üstümüzden geçti.
Efendim. Araba altımızdan geçti. Bu ata her şeyi tersine söylüyor. Büyüğe küçük diyor, küçüğe büyük diyor. Çoka az diyor, aza çok diyor. Alta üst diyor, üste alt diyor. <laughs> Altımızdan geçti araba. Evet. Ne diyordum? Anlatamayacağım bir türlü.
Aa, geçti.
Egenmelding hakkınız hiçbir mazeret belirtmezsiniz. Kendiniz hasta olduğunuzda doktordan sağlık raporu almadan peş peşe 3 gün kullanabileceğiniz izin hakkınız var Norveç'te. Ve bunu yılda 4 defa yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde çocuğunuz hasta olduğunda ona bakmanız gerektiği için yılda 10 defa çocuk hastalandığında izin alma hakkınız var. Bu da ücretli izin. Onun haricinde herhangi bir işiniz olur, işte eğitim durumunuzla alakalı sınavınız olur ya da o gün bir mazeret izniniz diyeyim ben size. Permisyon deniyor. O da yılda 10 ya da 12 gün olması lazım. Bu şekilde izin haklarınız var. Tabii eğer hastalık durumunuz ilerlerse doktordan rapor almanız gerekiyor. Çok ekstrem bir şey daha söyleyeyim. Burada mesela eğer köpeğiniz doğum yaptıysa ya da hastalandıysa ona bakmak için de izin alabiliyorsunuz. Bu arada karşıdan komşularımız geliyor. Kaydı kapatacağım. Siz olmasınlar diye kaydı kapattım. Devam ediyorum. Dediğim gibi eğer evcil hayvan besliyorsanız ve köpeğiniz doğum yaptıysa ya da hastalandıysa onunla ilgili de izin alma hakkınız var. Sanırım o da 4 gün falandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa düzeltin. Tam hatırlayamadım orayı. Çocuğu tanıdı. Nereye gidiyorsun dedi. Çocuğu yolundan etti. Sohbetini de etti. <laughs> Şimdi yola devam ediyoruz. <laughs> Bu çocuğun geleceğini çok merak ediyorum ben. Ne olacak acaba? Arabalara baktık. Karşıya geçiyoruz şimdi. Bir de daha ekstrem bir şey söyleyeceğim. İnsanların depresyona girdiklerinde işte doktora gidip bununla ilgili rapor alma hakları var. İşte 3 ay olur, 5 ay olur, 6 ay olur. Ne kadar uzun sürüyorsa. Bu şekilde depresyon hakları da var. Burada biliyorsunuz insanların depresyona girebilme olasılıkları yüksek hava şartlarından dolayı. Ha bu herkesin depresyona girdiği anlamına gelmiyor. Tabii ki depresyona giren insanlar var ama şöyle de bir algı var. Sanki burada herkes hava şartlarından depresyona giriyor. Çok melankolik bir hayat var gibi algılanıyor. Aksine herkes gayet güler yüzlü, neşeli, işte aktifler hayat içerisinde, sosyal yaşantıları kendilerine göre, işte sağlıklı yaşamaya, günde 3-4 kere dışarı çıkmaya, spor yapmaya özen gösteriyorlar. Aktiviteleri var, hafta sonları bir yerlere gitmeye özen gösteriyorlar. Yılda 2-3 kere tatil yapıyorlar. Hani depresyona girmemek için de kendilerine Yollar arıyorlar aslında. Hani bu şekilde genelleme yapmayı doğru bulmuyorum. Tabii ki depresyona giren insanlar var. Ama sadece hava şartlarını bahane ederek depresyona girildiğini, herkes için bunu kapsadığını düşünmüyorum. Öyle olsaydı biz de girerdik diye düşünüyorum. Şahsen benim depresyona girmeye vaktim bile yok. Yani burada hava şartlarından depresyona girmek için şöyle olması lazım. Kesinlikle hiçbir meşgaleniz olmayacak. Çalışmayacaksınız. Başka hiçbir derdiniz, sıkıntınız olmayacak. Yani o kadar yani dert edecek hiçbir şeyiniz kalmayacak ki sadece hava şartlarını dert edeceksiniz. Ancak o şekilde havadan dolayı depresyona girilir diye düşünüyorum ben şahsen. Çünkü hani biz onu dert et, bunu dert et, o kadar çok takacak <laughs> şey var ki onları dert etmekten sırf hava şartlarından depresyona girecek vakit bulamıyoruz. Bir de zaten sürekli gün içerisinde yoğun aktif bir hayatımız var. Hani bu yoğunluğun içerisinde çocuklara vakit ayır, işte işe git gel, işte sınavlara çalış, Norveççe öğrenmeye çalış, göçmen hayatının zorluklarına adapte olmaya çalış vesaire derken hani boşta kalamıyorsun. Eğer ben de mesela evde kalsaydım, çocuklarım olmasaydı, herhangi bir hobim olmasaydı, sürekli evin içinde kendimi bunalımdan bunalıma soksaydım, evet ben de depresyona girerdim. O bir gerçek. Ama dediğim gibi sadece hava şartlarından depresyona girilme olayını çok doğru bulmuyorum. Herkes de bu şekilde giriyordur diye düşünmüyorum. Mutlaka başka sebepleri daha vardır. Onlar da biraz yalnızlıktan, işte belki dertsizlikten, başka şeyleri bahane edip giriyor olabilirler. Çok detaylarını bilmiyorum. Devam ediyoruz okula doğru. Hazır konu açılmışken gördüğünüz gibi günlerden 23 Eylül ve ekinoks dönemi artık bugünden sonra ekinoks dönemi gece gündüz eşitleniyor ama bugünden sonra günler hızlıca kısalacak ve karanlık döneme hızlıca giriş yapacağız. Ekim o kadar zorlamıyor ama en zor kısmı bence Aralık'tan sonraki. Özellikle Ocak-Şubat ayları karanlık dönemde hiç geçmiyor diyebilirim. Gerçekten o zaman bizim de çok canımız sıkılıyor. Kasım Aralık'ta işte Noel'den dolayı her yer ışıl ışıl oluyor, rengarenk oluyor. O yüzden çok karanlık dönemi algılayamıyoruz. Ama Ocak'tan sonra ışıklar falan söküldüğünde, caddeler de karanlık kaldığından ve o karanlık süreç uzadıkça uzadığından Kasım ayı da biraz böyle sıkıcı olabiliyor. Zaten karanlık dönemle ilgili bir sürü vlogum var. İzleyebilirsiniz. Ne kadar gün ışığı görüyoruz, ne kadar sürede ne kadar sürede hava kararıyor vesaire. Bunları daha önce bahsettim. Yakında zaten yine çekmeye başlayacağım, göreceksiniz. Yani o dönemler çok bunalıyoruz.
Onları da nasıl atlatıyoruz? İşte bir meşgale buluyoruz, hobilerimize yöneliyoruz, sporla meşgul oluyoruz. Evimizi güzelleştiriyoruz, işte kendimize vakit ayırıyoruz. Aydınlık yapmaya çalışıyoruz evin içine. İşte bir şekilde bir meşgale bularak o günleri geçirmeye çalışıyoruz. Başka türlü zaten geçmez arkadaşlar. Herkes için sıkıcı olur. İşte Norveç'te Hygge felsefesini zaten size anlatmıştım. Bu yüzden çok önemli görüyorlar. Çünkü evlerinin dekorasyonu, aydınlatması, işte kokusu, işte natürel bir bağlantı kurmak evin içinde, doğal şeyler oluşturmak evin bir köşesine bir hobi alanı yapmak, bunlar çok önemli. İşte kitap okuyup bir kitap köşesi yapmak, kendilerine vakit ayırmak, hafif loş bir müzikle birlikte biraz kafa dinlemek, kendine vakit ayırmak, bunlar çok önemli. Bu dönemleri bu şekilde atlatmaya çalışıyorlar. Zaten bir mutlaka etkinlikler oluyor kış döneminde. Etkinliklere de aktif katılınırsa geçiştirilir diye düşünüyorum. Bir de bir zamandan sonra hava şartlarını artık önemsememeye başlıyorsunuz. Çünkü hep aynı periyotta devam ediyorsunuz. İşte artık normalleşiyor bazı şeyler. İlk başlarda çok zor oluyor belki ama biz de zorlandık. Zamanla siz de alışacaksınız. O yüzden çok kafanıza takmayın. Dediğim gibi depresyona girmemek, bunun için mücadele etmek de bir seçenek. Biraz daha olumlu, pozitif yaklaşmak da bir seçenek. Bence böyle düşünelim diyorum. 2'ye geliyor, 2'ye 10 geçe falan çıkacak. Eve doğru geçeceğiz. İşte yemekti, içmekti. Akşam şeye gitmeyi düşünüyoruz. Havuza gitmeyi düşünüyoruz. Sonra zaten geç geliyoruz. Dinlenme. Ondan sonra da uyku vakti. Akşam çekmeye çalışacağım. Ne kadar kısaldı karanlık, ne kadar kısaldı gün süremiz. Hava kaçta kararıyor size göstermek için. Bu ekinos dönemini de en azından kayda almış olalım. Şu anda hava bulutlu olduğu için pek bir şey saatler arası fark etmiyor. O yüzden saatlik çekim yapmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok bulutlu hava, gri bir hava var. Hafif de yağmurlu. Ama akşam saatlerinde kararmaya başladığında kayda alacağım tekrar. Ablası çıktı okuldan şimdi. Ata beni buraya niye getirmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Burada bakın iki tane tepe var. Birisi bu, birisi küçük tepe böyle. Buradan bisiklet sürmeyi öğrenmiş. Bunu göstermek için buraya gelmek istiyormuş. Ondan o kadar ağlamış. Halbuki bana açıklasaydı <laughs> ben zaten tamam gelelim oğlum derdim. Sadece oraya gitmek istiyorum. Yok istiyorum istiyorum dediği için anlayamadım. İletişim önemli. Gelsin bakayım, çekeceğim onu şimdi.
Babası da çıktı dersten. Babayı gördü. Artık eve doğru geçiyoruz. Eve geldik. Yemeklerin başına geçtim hemen. Atayı babaya teslim ettim. Mercimek çorbası ve içli köfte yapacağım. Dün de menüde nohut pilav vardı. O bitti. Bugün yeni yemek yapıyorum bir yandan. Evet, yemeği yedik. Çamaşırları attım. Şimdi kahve zamanı. Bu arada yine yağmur başladı arkadaşlar dışarıda. Gördüğünüz gibi. Eğer bizimkiler yetişebilirse havuza gitmeyi planlıyoruz. Bugün sadece kadınlara ve çocuklara özel bir gün var havuzda. Oraya gideceğiz. Eşim buradan bir saatlik uzaklıkta bir şehir var. Oraya gitti. Ataya bir şey almıştı ikinci elden. Onu teslim almaya. Yetişirlerse gideceğiz inşallah. Bu arada ben de kahvemi içeyim. Biraz da video editleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Atay'la sürpriz bir yere geldik. Özellikle Atanın uyumasını bekledim. Az önce uyumuyordu, o yüzden çekemedim. Şimdi ona bir sürpriz yapacağım. Arkamıza çekiciyi taktık. Baba nereye gidiyoruz dedi, gel biraz gezelim dedim. Dün akşam Facebook sayfasında gezinirken ikinci el alım satım gruplarında bir tane ATV gördüm. Çocuk ATV'si küçük. Ondan sonra ona bir teklif attım. Bende kaldı. <laughs> Bize biraz uzaktı ama muhtemelen ondan çok uyguna geldi. Bir 35-40 kilometre mesafemiz vardı. Şimdi geldim. Bakalım uyanınca tepkisi ne olacak? Bu aralar Ata ekstrem sporlara çok merak sardı. Televizyonda falan böyle işte ATV'leri, motorları, cross motorlarını falan çok seyrediyor. Bisiklet sürmeyi de öğrendi. Bakalım, küçük bir ATV kullanılmış. Az bir yolumuz kaldı bakayım ne kadar. Şuradan 1.3 kilometre diyor. Bu arada şarjı hiç kontrol etmeden çıktım ama arkada çekici olduğu için biraz fazla tüketti. %32 yeter herhalde ya. 40 kilometre ATV'yi de koysak yeter. 5. %5 fazla ise yine yeter. 42 idi galiba. 10%, %10'la geldik. %15'e de dönsek yine 15-17 arası kalacak herhalde. ATV'yi alacağımız yere geldik ama ev sahibi marketteymiş. Bir 7 dakika bekler misiniz dedi. Bekliyoruz. Kendisi muhtemelen hayvancılıkla uğraşıyor. Her tarafta böyle hayvanlar falan var. Koyunlar var. ATV de burada.
Tabii ki şu yandaki küçük. <laughs> Orada devasa bir ATV'si var. Tekne, diğer bir ATV daha. Burası bir 35-40 kilometre şehrin dışında olduğu için burada kışın olsun işte böyle arazide herhalde bu ATV'leri kullanıyorlar. Trambolini saklamış içeriye şu anda. Çünkü artık trambolin zamanı geçti. Eh be, amma korudun evi. Tamam oğlum. Tamam, geliyor, bekle. Evet, aldık. Arabaya da yükledik. Arkadaşla tanıştık, biraz sohbet ettik. Ama Ata hala uyuduğu için onu göremedi. Artık evde görecek, yapacak bir şey yok. Ata, bütün gezme boyunca uyudun ya. Şimdi uyandın da eve geldik. Burada birileri uyandı arkadaşlar. Ata,
Ne?
uyandın mı oğlum?
Yağmur durdu mu baba?
Evet, yağmur azaldı. Benim şimdi sana bir sürprizim var eve gidince ama. Hem de sürprizimiz arkadan geliyor. <laughs> Şimdi hala şımarıyorsun ama. Evet, annen arıyor. Bir saniye. Bir saniye. Annen nerede kaldın diye arıyor. Geldik. Şimdi geri vitese takınca göreceksin muhtemelen. Ama bakalım inince tepkisini ölçeceğiz.
Bizimkiler geldi sonunda. Ataya ATV almış eşim ikinci elden. Onu şehir dışına almaya gittiler demiştim. Komşudan tilengerini ödünç aldık, yani römorku. Bizde yok şöyle römork ya, bize de lazım, eğer bulursak bir tane biz de almamız gerekiyor. Güzelmiş ama. Ata kesin çıldırıyordur şu an denemek için. <laughs> Şimdi tipe. Bana da sürpriz oldu gerçekten. Bilmiyordum aldığını. Bugün söyledi. İhaleye girmiş ikinci el sitesinde. Ona kalmış ihale. Kaça aldı ondan bile haberim yok. Gelince soracağız. Bir yandan gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. <laughs> Havuza geldik hızlıca. Birazcık geç kaldık. 5 dakika kadar. Bizimkiler geç geldiği için. Orada çekim yapamıyorum. Yasak çünkü. Biraz yüzüp eve gideceğiz geri. Arkadaşlar şu an saat 19.45. Hala yağmur yağıyor. Çıktık biz havuzdan ve hava böyle kararmış durumda şu anda gördüğünüz gibi. Buradan eve doğru geçiyoruz. 23 Eylül'de böyle kapatmış olduk artık. Hava artık 19.45'te karardığına göre bundan sonraki her gün erken kararmaya devam edecek. Bayağı eğlendi çocuklar. Yalnız yeni gelecekler için bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Norveç'e ilk defa geliyorsanız ve havuza ilk defa gidecekseniz havuzlarda, duşlarda perde yok arkadaşlar. Çoğu ortak kullanım ve soyunma odaları da ortak kullanımda. Bilginiz olsun, <laughs> önlemlerinizi ona göre alın. İskandinav kültüründe çıplaklık bir sorun değil. Utanılacak bir şey gibi de görünmüyor. Genelde Fin hamamlarını duymuşsunuzdur. Fin hamamlarında da ortak Biz genelde ya erken çıkıyoruz ya da geç giriyoruz. Bu şekilde önlem alıyoruz. Tabii herkesin bakış açısı farklı duruma. Norveç'te böyle şeyler gayet normal. Ortak soyunma alanları ve duş alanları da bu ATV'yi 400'den ihaleye koymuşlar. 1350'de eşimde kalmış. Bunu da 700'den koymuşlar. 1100 krona almış çim biçme makinesini. Gayet de iyi gözüküyor. Bu da 125 krona <laughs> gelmiş ihalede. Gayet de iyi görünüyor. Birkaç bakım eksiği var. Lastikleri değişecek. Onun haricinde taş gibi bisiklet 125 krona. Neredeyse 10 euro. <laughs> Hiçbir şey değil yani. Vitesli bir bisiklet. Bakalım, böyle arada denk geliyoruz. İhaleyle satılıyor burada ikinci el ürün, ikinci el eşyalar. İhalede en yüksek kim verirse teklifi onda kalıyor. Çim biçme makinesine çok sevindim. Bir de kar motoru yakaladık mı böyle uygun fiyata, bu kış işimiz tamamdır. Bayağı bir rahat ederiz. Daha önce birçok kez bahsettim. İkinci el kullanımı çok yaygın. Genelde insanlar yeni ürün almadan önce ilk önce ikinci eline bakıyorlar ve ellerindeki ürünleri satıyorlar ve geri dönüşüm sürekli oluyor. Bundan daha önce çoğu kez paylaştım, bahsettim. Finn.no'dan alabilirsiniz. Facebook grupları var bu şekilde satış yapılan. Her şehrin kendi Facebook grubu var. Oralara bakabilirsiniz. Nasıl buldunuz <laughs> yeni ürünlerimizi? Ne düşünüyorsunuz fiyatları konusunda ve ürünler konusunda yorumlara yazın. Sorularınız varsa onları da yazabilirsiniz. Bugün de böyle bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.